Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.